Günaydın arkadaşlar. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Şöyle size göstereyim. Yürüyüşten geldim şu an. Umarım görüyorsunuzdur. Bir, bir dakika bakayım, görüyor musunuz? üç bin dokuz yüz altmış sekiz adım atmışım. iki kilometreye yakın yürümüşüm. Ah, egzersiz sürem de yirmi üç dakikaymış. Ay. E, yürüyüş yapmışım. O da o kadarmış. Hedefime ulaşmak için, yani günlük on bin adıma ulaşmak için daha altı bin otuz iki adım atmam gerekiyormuş. Her zamanki gibi bu sefer de eee, tutarlıyım. Tutarlarsa tutarlıyım, tutmazlarsa tutarsızım. <laughs> Diyete başladım yine. Geldim, oraya kaynayan suyumu koydum. Yeşil çayım şunun içinde de. Bunun içinde de yeşil çayım var. Gitmeden önce hazırlamıştım. Son birazcık kalmıştı. Bugün tekrardan sizlerle beraber Aktar'a gideriz. Aktar'dan yeşil çayımı da alırım tekrardan. Ah, suyum kaynasın, onu demleyeyim. Ben de bu arada bir suyumu içeyim ama şöyle. Ay, şöyle şöyle şöyle. Bakın hatta şöyle ne yapacağım? Benim şöyle bir ölçü bardağım var. Üzerinde milimleri yazıyor. Ben şimdi iki yüz elli milim dolduracağım. Şunu bir içeyim önce.
Ay. Hatta bir iki yüz elli milim daha içeyim. Yarım litreyi bitirmiş olayım. Neyse, konuşmam bitince içerim geri kalan diğer iki yüz elli milimi de. Ah, başladık bakalım tekrardan spora. Ne kadar ilerleyebilirim, kaç kilo verebilirim? Şu an altmış sekiz kiloyum arkadaşlar. Size tartıya çıkacağım, sonra söyleyeceğim. Ben hiç altmış sekiz kilodan aşağı inemedim. Biliyorum, biliyorum, farkındayım. Ama ineceğim inşallah. Şöyle başlıkta da gördünüz zaten, tekrardan spora başladı gibisinden bir başlık. Aşağıda görüyorsunuzdur şu an. Ah, diyet değil ya, spor yapıyorum. Spor en azından zayıflamasam bile şart yani. Öyle. Bakalım, bazı alışkanlıklar var. Onları da bırakabilirsem onları da mutlaka mutlaka bırakmak istiyorum. Şimdi bir yeşil çayımı içeyim. Yeşil çayımdan sonra biraz dinleneceğim. Salatalık yiyeceğim. Bir salatalıkla yumurta haşlayacağım. Onu yiyeceğim. Ondan sonra bir tane sade Türk kahvesi içip Leslie yapacağım. Ee, Leslie'yi daha önce de yapmıştım. Güzel, hareketli bir şey. En azından zamanı var ve güzel, iyi, iyi oluyor yani. Onu yapacağım. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Salatalık ve yumurta yerken görüşürüz. Şuradan bir kupamı çıkartayım. Salatalığı da güzelce yıkayayım. Hemen yeşil çayımı dolduracağım. Tamam. Vallahi arkadaşlar bir tanecik salatalık için hiç tabak kirletemem. Ee, böyle tabak süsleseydin, hazırlasaydın, sunum yapsaydın diyenler olacaksa eğer böyle yemek daha güzel. Yeşil çayımı da aldım. Onu da içeceğim şimdi. Bu benim suçum. Şu an kendime yaptığım eziyet benim suçum. <laughs> O yüzden hiç şikayet etmeyeceğim. Bunları da yiyeyim, içeyim, ondan sonra bakalım neler yapacağız.
Kaldı.
Ardacığım, günaydın tatlım.
Nerede?
Kahvaltını ne zaman yapacaksın?
Ödevim bitince şu, şunları bunu yaptım, bunu yapacağım, bir de bunu yapacağım.
Ama yumurtan soğuyor. Bak orada. Yumurtan soğuyor.
Anne!
Oh. Panik yapma, tamam, kırılmış yumurta o yüzden taşıyor. Bir şey olmaz. Kaynasın. Evet Ardacığım, hadi bakalım otur kahvaltını yap.
Çeker misiniz?
Tabii ki.
Arkadaşlar.
Buyurun beyefendi. Tap. Kitaplarını kenara koyalım. Çünkü burası öyle mi yeniyor? Öyle mi yeniyor? Bu bal sadece Arda'nın olduğu için istediği gibi yemesine izin veriyorum. Ama önce yumurtandan yer misin lütfen? Ben bir şey yemiyorum, ekmek falan. Sadece Ardişko'ya hazırlıyorum. Getir bakalım balını.
Görüyorum arkadaşlar.
Ben sıkabilir miyim? Ah bak ekmek düştü. Ver anneciğim bana.
Tamam anne, istediğim gibi sıkarım ben.
Tamam.
Hayır hayır, üstüne şu salatalık koy.
Salatalık mı? Balın üzerine salatalık. Ay ay yumurtaya eline dokunma. Balın üzerine yumurta mı koyayım? Ardacığım balı sadece bal olarak yer misin? Ah Kadir dedesi.
Anne ben böyle, ben de ben böyle yiyeceğim.
Tamam hadi böyle ye. Babam da böyle reçelli ekmeğin içine bal falan, bal diyorum, peynir falan koymayı sever. Ardacığım da dedesinden öğrenmiş olmalı ki hiç böyle şekerliyle tuzlunun karıştırılmayacağını bilmiyor yani. Ekmeğinde bal var. Üzerinde de böyle ne güzel tereyağında kırılmış, sahanda yumurta koyuyor, yiyor. Nasıl?
Anneciğim çıkacak diye yiyemiyorum.
Aa evet. Teyzeleri, amcaları, Arda'nın arkadaşları. Arda'nın dişi sallanıyor. Benim oğlum artık büyüdü, ekmeği ısıramıyor. <laughs> Ekmeksiz ye.
Ama dişimden ısırabiliyorum.
Evet, yan taraflı ısırabiliyor. Arda büyüdü artık ya. Gurur duyuyorum. Ama biz e, biraz da heyecanlıyız. Neden? Bir an önce dişimizin düşmesini bekliyoruz. Çünkü Arda dişini gece uyurken yastığın altına koyacak ve diş perisi gelecek. Arda'ya Nerf silahından almıştık ya. Onun uçlarını kaybetti. Diş perisinden onun uçlarını istiyormuş.
Söyleyeyim de diş perisine Nerf silahının uçlarından alsın. Hadi Ardişko kahvaltısını yapsın.
Ha. Anne şu ucunu ısıramıyorum.
Ondan sonra. Ama ben de ısıramam çünkü ben diyetteyim, bal yiyemem. Koy kenara onu anneciğim.
Ucu ballı değil. Ballı değil ucu.
Ekmek de yiyemiyorum ama.
Ama anne bize ısır.
Getir böleyim. Getir böleyim, getir. Ah.
Yumurta bölümünü mü?
Ah, böldüm. Hadi görüşürüz. Ardişko kahvaltısını yaptı, doydu. Ben de şöyle halk ekmekten aldım ekmekleri birerli birerli böyle poşetledim. Ondan sonra dolaba koydum. Şimdi birazdan akşam yemekte ne yapacağıma karar vereceğim. Makarna yapsam yemek isterim biliyorum ama şu an makarna yani karbonhidrat. ı-ı. Belki sabah kahvaltılarında alabilirim ama onun dışında karbonhidrat almayı kendime yasakladığım için bilmiyorum, ona da karar vereceğim. Kolay gelsin Ardişko. Teşekkür etmek yok mu? Kolay gelsin dedim.
Teşekkür ederim.
Arda tüy toplayıcıyla yatağın üzerindeki tüyleri falan topluyor. Ben de etrafı topluyorum.
Anne iyi ki bundan aldın. Kedim olursa yatağımda seveceğim. Ondan sonra böyle böyle temizlerim.
Hmm, öyle öyle temizlersin. Hadi bakalım.
Vıy vıy vıy.
Şimdi birazdan Arda ile beraber oyuncaklarını seçeceğiz.
Niye?
Şunun...
Kuru olan oyuncaklarımı.
Evet, kırık olan oyuncaklarını artık oyuncaklarımızı ayıklıyoruz. Biliyorsun ki Arda'cığım her yer çok dağılmaya başladı artık. Arda'cığım ahenkle dans ediyor gibisin. Bak getir, ver onu bana. Bak ne güzel tüyleri toplamış, gördün mü şöyle.
Bakayım.
Bak, gördün mü? Yapışkan mı? Hala yapışkanlığı var. Şöyle.
Bir baksana.
Çekil bakayım, çekil.
Sonra sen senin yatağını ben yapacağım.
Ben bizim yatağımızı yaptım. Hadi Ardişkom burayı bitirsin. Ben de diğer taraflara başlayayım. Arda'nın karnı acıkmış. Bu arada evi temizledim. Ev mis gibi çamaşır suyu kokuyor. Çamaşır suyuyla sildim ettim yerleri, dolapları, duvarları, kapıları, her yeri. Hatta Arda'nın duvarlarını da sildim. Yani Arda'nın odasının duvarlarını da sildim. Arda noodle yemek istediğini söyledi. Ben de bir tencereye su koydum. Arda'ya noodle yapacağım. Şöyle. Bıçağı dik koymuşum, elim kesiliyordu vallahi az kalsın.
Noodle'ı orta derecede seven yok. Ya çok seven var ya da hiç sevmeyen, tiksinen var. Ben çok seven kısımdayım. Seviyorum sosunu falan. Bunu içinde kaynatayım ya. Aynen. Küçük parçalarını koyayım. Zaten su sıcaktı. Şimdi kaynama seviyesine geldi. Şöyle dursun. Hatta şunu yan koysam bu sığar mı? Deneyeceğiz. Yok. Olduğu kadar olmadığı kader demişler. Evet, o orada pişe dursun. Valla benim de başka işim kalmadı. Kahveyi de içtim gündüzden. Eğer içmemiş olsaydım içerdim. İki posta çamaşır yıkadım. Bir postasını katladım, içeri koydum. Yatak oda, yatağın üzerine koydum. Diğer postasını işte polar battaniyeler falanlar filanlar. Onları da katlayıp battaniyeleri koyduğum yere koyca, koyacağım için böyle dedim ki bir yumuşatıcı koksun. Onu da aldım. Şey, onları da yıkadım, astım. Şimdi bilmiyorum ne yapsam. Bakacağız duruma göre. Akşam yemeğine ne yapayım diye hala düşünüyorum açıkçası. Ben düşünmeye devam ki. Ayrışkom afiyet olsun. Ne yiyorsun?
Pasta.
Pasta. Dikkat et, dişin sallanan dişin düşmesin.
Onu yutmayacağım zaten.
Yutma zaten.
Yoksa
Evet, yoksa şöyle sizi yerleştireyim arkadaşlar. Dışarı çıktık. Bir dakika maskemi de çıkartayım. Dışarı çıktık, geldik. Şöyle kendime iki tane ip aldım. Bunlardan şal başlayacağım. Umarım iki tanesi yeter. Bir tane de şu benim kahve bardaklarım vardı ya, şunlar. Onların bir boy şöyle küçüğünü aldım. Selma ablam geçen gün beğenmişti.
evet ama bu benim artık.
O, Selma teyzeyi aldım. Sana yenisini alacağım. Sana pasta aldım bu sefer.
Anne bana bu benim artık.
Arda'yla yine kavga ediyoruz. Verdi Ardişko. <laughs> Her neyse işte ne yapayım şimdi, bulaşıkları falan yerleştireceğim. Hala ne yapacağıma karar veremedim yani. Ne yemek yapacağıma karar veremedim. Düşünüp duruyorum ama bulamıyorum. Keşke şu an canlı yayında olsaydık da bana akıl verseydiniz. Yani şunu yap bunu yap diye. Ay. Şu yemek yapma sorunsalı kadar büyük bir sorun yok bence ya. Kadınların en büyük derdi temizlik ve yemek yapmak.
Of of of. Arda akşama ne yemek istersin? En iyisi Arda'ya sormak.
Sen bana ne veriyorsun?
Nadıl nedir Arda'cığım? Yaptım ya nadıl.
Evet, sen bana gece noodle yap.
Hı.
Siz de noodle yiyin.
Biz de nadıl yiyelim ama anne diyette, mantar var ya. Şu tariflere bakayım da bir mantar sote yapayım ben. Mantar sote yapmaya karar verdim. beş yemek kaşığı sıvı yağın içine bir tane yemeklik doğranmış soğanı ekledim, kavurdum. Üzerine de dört tane yeşil biber ekledim. beş yüz gram diyordu tarifte ama bende dört yüz gram var. Onlar iyice kavruldu. Kavrulduktan sonra mantarlarımızı ekliyormuşuz. Şimdi bunlar suyunu salacak, sonra çekecek. Onlar suyunu salıp çekene kadar şöyle arada bir karıştırıyormuşuz. Ondan sonra da bunlar suyunu salıp geri çekince üç tane küp küp doğranmış domatesi içerisine ekliyoruz. Bir yemek kaşığı salçayla beraber. Sonra işte baharatını atıyoruz. Mis. Ben çok sık yapmadığım için ne kadar bilsem de tarifini yine de her zaman bir bakarım. Genelde baktığımda böyle şey, e, İlknur Sağlam var. Yemek böyle e, yemek kanalı var. İlknur Sağlam yazınca zaten çıkar. Oradan bakıyorum. Eğer orada yoksa benim o gün yapmak istediğim yemeğin tarifi, e, nefis ev yemekleri var. Direkt oradan bakıyorum. Oradan yapıyorum. Şöyle mantarlar yavaş yavaş cızırdamaya başladı. Ben doğramadan önce yıkanması tavsiye edilmediği için bezle sildim. İkinci yemeğime de karar verdim. Şöyle sebzeli şehriye pilavı yapacağım. Çorbası diyordum. Şehriyeli seb... Püh, söyleyemedim ya. Sebzeli şehriye pilavı yapıyorum arkadaşlar. Mantar sotem orada yavaş yavaş kendini toparlıyor. iki yemek kaşığı ayçiçek yağının üzerine iki yemek kaşığı da Tereyağı koydum. Şimdi onlar eriyecek. Onlar eridikten sonra da sebzelerimi yavaş yavaş koyacağım üzerine. Sebze olarak da bir tane kapya biberim var. Bir tane, iki üç tane de kıl biber doğradım. Normalde Charleston biber diyordu ama ben kıl biberim vardı. Kıl biber doğradım. Bunda bir sakınca yoktur herhalde ya. Biber biberdir. Evet. Ben tereyağlarım eridi. Yani çok minnak kaldı. Bir karıştırmaya eriyecekler. Hemen şeyimi, kapya biberimle normal biberimi kavurmaya alıyorum. Vallahi mis gibi koktu. Ve rendelenmiş havucum var. Hiç vakit kaybetmeden rendelenmiş havucumu da koyuyorum ve bunları kavuruyorum. Bunlar kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı salça ekleyeceğim. Tuzunu, baharatını atacağım. Tuzunu, baharatını attıktan sonra da şurada iki su bardağı arpa şehriyem var. Onları ekleyeceğim. Üzerine de üç su bardağı kaynamış su ilave edeceğim. Yani ılık su ilave edeceğim. Şöyle mantarıma da bakayım nasıl olmuş. Aynen şöyle bir karıştırayım. Mis, mis. Efsane kokuyor. Tabii ben bunları yerken ekmek tüketmeyeceğim için üzülüyorum. Sabahtan beri iki litre su içtim. Su içme hatırlatıcı indirdim diyordum ya arkadaşlar size. iki litre su içtim. Güzel oldu. Hadi bunlar kavrulsun, sonra görüşelim. Evet, domates salçasını da ekledim. Bir beş dakika daha kavurdum. Mis gibi kokuyor. Şimdi iki su bardağı şehriyemi ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Besmelesiz iş olmaz. Biraz onu kavuracağım. Sonra da üç su bardağı ılık suyumu ilave edeceğim içerisinde. En sonda da Suyumu ekledikten sonra da tuzunu ilave edeceğim. Ve üç su bardağı suyunu, tuzunu ve sonra pişecek ve demlenmeye bırakacağım. Bugünkü yemeklerim hazır arkadaşlar. Çok sağlıklı. Hem mantar sotem hem sebzeli şehriye pilavım aşırı güzel oldu. İnşallah sonu da böyle güzel ve lezzetli olur. Tuz ayarını güzel yapmışımdır ve ekstradan tuz ekleyip tez lezzetini bozmayalım. Vallahi cillop. Mis mis mis. Rengi bile beni benden aldı. En son üzerine bir tane maydanoz, böyle şey maydanoz dilimi koyarım. Efsane olur. Hemen bardağımı alıp geliyorum. Nerede bardağım? Heh. Sonunda bitti yemeklerim. Şöyle sebzeli şehriye pilavımı göstereyim. Görüntüsü efsane. Kokusunu alamıyorsunuz ama şu an kokusu da efsane. Yeme de yanında yat. Ayrıyeten hemen şöyle mantar sotemin yanına geleyim. Mantar sotem de efsane kokuyor. Bakalım hadi bekliyoruz Ramocan'ı. Gelsin bir an önce yemeklerimizi yiyelim. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Yemeklerimi gösterdim. Tam konuşmaya başlayacakken e, kameram ayar verdi bana. Dedi ki yetersiz alan. O yüzden dolayı birkaç videoyu silmek zorunda kaldım. Eskide geçmişte kalan videoların birkaç şeyi vardı. Onları sildim. Öyle bugünümüzü de böyle geçirdik. Bakalım, biliyorsunuz az önce de sabah da söyledim. E, diyet yapıyorum, diyetteyim, spor yapıyorum. Bugün sabah ayağım biraz acıdı. Neden acıdı bilmiyorum. Tırnak mı battı yoksa oraya ufak bir kıl mı girdi? Onu e, tam göremiyorum. Akşam Ramazan gelince göstereceğim. Umarım ufak bir kıldır. Böyle de tırnağım batmaz ve sporuma devam edebilirim. Çünkü tırnak batması gerçekten çok acılı bir şey. Çalışırken de öyleydi. Beni çok yoran bir şeydi. Şöyle sizi sabitleyeyim bir dakika, öyle konuşalım. Hop. Biraz buharlandınız mı dedim acaba yemeklerin buharından. Aynen, yemeklerimiz, her şeyimiz hazır, şükürler olsun. Bugün de bitirdik. Artık erken yatıp erken kalkıyorum. Bugünlerde çok fazla video atmadım arkadaşlar. Evet, farkındayım. Hatta birkaç kişi yazmış işte çok sık video atmıyorsun falan diye. Ee, bazı beklediğim şeyler var. YouTube'dan e, iş ortaklığımız olalı uzun bir süre olmuştu ama zarfım gelmemişti. İkinci kez zarfımı istedim. Ee, biliyorsunuz orada yazan şifreyi indekslemem lazım. Adresimi doğrulamam lazım. İkinci kez zarfımı istedim. Onu bekliyorum. E, onu beklerken bayağı bir uzun zaman geçti. Ee, O da benim biraz şevkimin kırılmasına sebep oldu ama bir yıldan beri hiçbir şekilde e, tabii ki bir yıldan beri yaptığım şeylerin meyvesini artık yeni yiyeceğim. Çektiğim videoların meyvesini artık yeni yiyeceğim ama e, bekliyorum işte, bekliyorum. O da e, ikinci zarfı istedim. Umarım gelir bir an önce ve ben artık daha böyle şevkle her gün her gün video atarım. Tabii ki e, şey yani tek amacım burada para kazanmak değil ama YouTube'da ister istemez kim video atıyorsa ben para için yapmadım diyenlere inanmıyorum. Yani tabii ki bunun başka etkenleri de vardır fakat bence en büyük etkeni de paradır. Ah, gidiyorum ben. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmadan çıkmazsanız sevinirim. Gönderelim. Ah, hemen elimi yıkamalıyım. Gönderimlerimi de beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Öpüyorum. Hoşçakalın.